Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ee, makyaj çantamda ne var videosu yapacağım. Ee, benim makyaj çantam kırmızı. Çok değişik bir dokusu var. Ee, bir de yumuşak. Ee, tek fermuarlı. Ee, bu da bir de e, ben çok güzel aldım. Ee, bir tuhafiyeci vardı. Böyle e, takı, toka, kozmetik ürün falan satıyordu. Ee, altı T L'den üç T L'ye düşmüş. Dedim ben de niye almayayım? Aldım. Neler var göstereyim. Ee, önce e, alışveriş videomda görmüşsünüzdür. Ee, işte Maybelline New York'un Colossus e, Kajal yazıyor. Hmm. Onun asansörlü göz kalemi var. Ee, videomla e, şeyde görebilirsiniz. Videomda görebilirsiniz. Ee, umarım doğru okuyordurum. Cicli yazıyor burada. Kegli de olabilir, bilmiyorum. Miss World Maskara diyor. Ee, bu var. Hmm, çok hoşuma gidiyor maskara. Çok güzel dolgu veriyor. Bu da çok güzel. Ee, bunu ben Avon'dan almıştım. Yazık ki silindi e, markası. Mavi maskara. Bu da çok güzel. Çok güzel yapıyor gerçekten. Sonra aldığım var. Kiss Beige Tea e, Traumatic Super Blood Blue Blusher diyor. Aldık. Bu da çok güzel. Her şey çok güzel. Beğenmesem almazdım. Göz kalemi çoğunlukla çıkabilir. Bu da göz kalemi. Kahverengi bir göz kalemi. Ee, bir de ilk kozmetik ürünleri videosunda bunları e, göstermemiş olabilirim. Çünkü bunları daha yani alalı çok oldu. Yani bilmiyorum. <laughs> Bir daha çekebilirim belki. X P diyor. X P Eyeliner yüz bir Waterproof diyor. X P'nin göz kalemi. Bu da kırıldı biraz. E, bu da e, bu da asansörlü e, ama onun aynısı değil. Bu bitti. Şu kadar bir şey kaldı. Markasını da söyleyeyim. Pastel Fast ve Ace Logan Shui Waterproof A Pencil, yani pencil. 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 Kalem. Göz kalemi diyor. Şimdi markası silinmiş aslında. Ee, bu da arkadaşlar, bu da şimdi gerçekten yazmıyor. Ee, bu da göz kalemi. Bu da göz kalemi.
Ne? Şey bir şey bir şey yazıyor. Siyah göz kalemi. Ben e, göz kalemi severim. Hem benim göz kapağım büyük olduğu için çok yakışıyor. Gerçekten çok güzel oluyor. E, bu dudak kalemi. Ama şey göz kalemi şeklinde ama dudak kalemi. E, bu da X P maskara. Bu acayip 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 daha güzel yani. Bakar mısınız? Çok güzel. Seviyorum bunu. Çıktı. Sonra ablamın fırçası çıkmış. Şöyle biraz kirliymiş. Sonra bir tane dörtlü palet çıktı. Palet demeyelim de far paleti. Ve bir de Cecile diyor. No transfer e, matte perform performance profesyonel diyor galiba. Fondöten. Kadar yazıyor üstünde. Fondötenim var. Ve son olarak da bir dakika. Arkadaşlar videom bu videom <laughs> videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum göndermeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yani hiçbir şeyi unutmayın siz. Her şey yani eğer abone falan olursanız bu kanal çok iyi gidecek. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.